Evimizde bir hasta var, koronavirüsten etkilenmiş. Bu durumda evde nasıl davranmalıyız? Bir de az evvel bir soru aldık, onunla da belki birleşebilir. Diyelim evde çocuğumuz hasta, ateşi var. Ee, onu hastaneye mi götüreceğiz, evde mi bakacağız? Bu konu hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Evet. Şimdi evde korona evde koronavirüslü birisi var, ne yapacağız? Koronavirüslü birisi demek, şüphesi demek, e, mutlaka izolasyona, yani o kişinin tecridine hemen başlamak demek. Bunun için o kişi belki evin en ücra odasına alınabilir, en girişi çıkışı olmayan odaya alınabilir. Ancak bulunduğu yerin mutlaka havalandırılması lazım. Günde dört kere bolca havalandırma istiyoruz, hava sirkülasyonu istiyoruz ki e, hava konsantre olmasın. O kişiye yeme içme verirken mutlaka maske takacağız, elimize e, yıkayacağız, eldivenimizi giyeceğiz. Yemeğini e, şeyinin e, kapısının önüne bırakacağız, tık tıklayacağız. O kişi kendisi alacak, yemeğini yedikten sonra dışarıya koyacak. İşte o e, kişinin, hasta kişinin tepsisini alırken de yine elimiz eldivenli olacak. Tepsinin tamamını e, e, önce sabunlu suyla yıkayacağız. Sonra ellerimizi de tamamen sabunlu suyla yıkayacağız. E, ve kişinin kapısını kapalı tutacağız. Böyle vakalar oldu, günlüklerini yazdılar. Bunlar yaklaşık on dört gün kadar tecrite ihtiyacı olan insanlar. Bildiğimiz koronavirüs vakalarında en az bu full izolasyon ve tecridi mutlaka uygulayacağız. Eğer evde çocuğumuz hastaysa, bu dönemde gerçekten her şey birbirine karışıyor. Virüsler birbirine karışıyor. Koronavirüs gibi rinovirüs, e, e, bazı influenza virüsleri hala ortalıkta, R S V dediğimiz virüs ortalıkta ve bunlar e, çocukların çok kolay hastalandıkları virüsler. Yalnız bir şey biliyoruz. Bir haftadır okulda değiller. O nedenle bundan sonra aldıkları virüs gerçekten koronavirüs de olabilir. Koronavirüste e, biraz sonra bahsedeceğiz çocuklarda neler oluyor diye. E, o nedenle çocuğumuz hastalandığı zaman da yok canım bu koronavirüs olmaz demeyeceğiz. Onlar çok daha hafif geçirdiği için bu mesela e, çocuğumuzun burnuna dokunmaması, e, kağıt mendille burnunu sildikten sonra gidip mutlaka elini yıkaması, evde üç dört kere elinin sabunla yıkanması, e, aynı yastık, yorgan, e, havlu, e, bardak gibi hiçbir şeyin, hiçbir şeyin çocuğumuzla e, ortak kullanılmaması da son derece önemli.
E, çoğu anne baba e, otuz ile ellili yaşlar arasındalar biliyorum ama o yaşlarda da çok hastalanan var. Onun için ellerimizi çok iyi yıkayacağız ve çocuğumuz hastaysa onun e, ah evladım hasta ben biliyorum, çoğu zaman ağız ağza yatar anneler, hatta daha öncesinde anneanneler. Katiyen çocuklarımıza ağız ağza yatmayacağız. En küçük yaşlarından itibaren durumu anlatabiliriz. Ve onlar bizim telaşımızı değil, onlar bizim önlemlerimizin peşindeler. Kötü zamanlarda çocuklar inanılmaz iyi e, ortaklık yaparlar esasında. Bu ortaklıktan mutlaka faydalanacağız.